Bir sır vereceğim. Para, bolluk, bereketle, geceleri rahat uyumakla, zenginleşmekle kedilerin ne alakası var diyorsan video izlemeye devam et. Kediler gece gardiyandırlar, koruyucudurlar. Varlıkları görürler, hissederler. Yanınıza bir varlığın, negatifin yaklaşmasına izin vermezler. Ayak ucunuzda uyurlar, göğsünüzde uyurlar, yanınızda uyurlar ama asla sizi terk etmezler. Çünkü kediler doğada da sevdiklerini korumak üzere bir içgüdüyle yaşamaktadırlar. Aynı şekilde bizi spiritüel taraftaki tehlikelerden de korurlar. Evimizde kedi olması bizim rahat uyumamız demektir diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Bir diğer konu ise para, bolluk, bereket konusuyla kedilerin ne ilgisi var? Çok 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 ilgisi var. Kediler ikinci çakrayı temsil ederler. Nedir ikinci çakra? Cinsellik, para, bolluk, bereket, aşk, çocuk ve alabilme. Dişil enerjidir. Yani kabul edebilme, alabilme. Hayatınıza bir kedi sahiplendiğiniz zaman ve tabii ki de ona güzel bakıp iyi davrandığınız zaman hayatınıza alma enerjisini, bereketi de aslında almış, kabul etmiş oluyorsunuz. Çekim gücü olduğunu düşünün kedinin. Sizin hayatınıza parayı, bolluğu, bereketi, dişil enerjiyi, farkındalığı, geleni alabilmeyi, kabul edebilmeyi titreştirdikleri için, o yönleri şifalandırdıkları için de hayatınıza bir kedi sahiplendiğiniz ve ona çok tatlı baktığınız zaman da bereketinizin artması tesadüf değil. Mutluluğunuzun artması, dişil enerjinizin artması tesadüf değil. Bir hediye, bir iltifat, para size akabilmesi için alabiliyor olmanız lazım. Alış kapasitenizi arttırdığından dolayı bir kedi sahiplendiğinizde evinize bereket de girer, para da girer, bolluk da girer, fırsatlar da girer. Bu sebeple kedilerin en büyük iki özelliği vardır. Birincisi gece gardiyanlık yaparlar, korurlar diğer varlıklardan. Aynı zamanda evimize bereketi, sevgiyi, bolluğu da getirirler. İlgisini çekeceğini düşündüğüm bir arkadaşın varsa bu videonu da paylaşabilirsin. Sonraki partlarda görüşmek üzere.